Arkadaşlar bugün sizlerle Murder Mystery 2 oynuyoruz ve yanımda kim var?
Merhaba. Tavuk adam var.
Evet.
Hı.
Şimdi oyunumuza geçelim. Zaten oyundayız. Neyse. Tavuk adam öldü.
Aa, kazandık.
Ha. Kazandık. Tabii hiçbir şey yapmadık. Evet, şimdi harita seçeceğiz.
Koş koş koş.
Mansiyon var, mansiyon.
Tamam.
Evet, mansiyon kazanacak galiba. Yok. Evet arkadaşlar, Murder Mystery çok güzel bir özellik geldi. Özellik değil de yeni bir yer geldi. Bakar mısınız, çok güzel değil mi? Bir de bu havuzda denize yüzülüyor. Çok güzel. No.
Katil. Arkadaşlar ben katil oldum.
Evet arkadaşlar, tavuk adam katil oldu. Katil olunca öldürmek var.
Var mı?
Var.
Tamam. Pardon.
Öldüm arkadaşlar.
Evet.
Bu kadardı, bay bay. <laughs> Tabii ki de değildi.
Harbi mı?
Uzun.
Gerçek sandım.
<laughs>
Arkadaşlar Şerif'i öldürdüm.
Evet, aferin.
Bir tane daha öldürdüm.
Bakar mısınız arkadaşlar, çok güzel bir kafe geldi. Sonra yeni bir ev geldi de bu evlerin içine girirse çok güzel olurdu. Burada tenis yeri geldi.
Bak.
Bakın burada istediğiniz gibi yüzebiliyorsunuz. Tabii böyle yüzme efekti yok. Ama olsaydı güzel olur.
Yeni bıçağım nasıl?
Tamam. Şimdi onu birazcık daha göstereyim. Onu da göstereceğim. Çok güzel. Şimdi onu izlemeye gideceğiz. Yani tavuk adamı.
Evet, beni izleyin.
Hadi bakalım izleyelim. Değil. Bu değil. Evet tavuk adam, ne yapıyorsun?
Adam vurmaya çalışıyorum.
<laughs> Nasıl düşünüyorsun?
Ne?
Nasıl düşünüyorsun?
İyiyim. Ha, vurdum.
Aferin tavuk adam. Bakalım son 3 kişi kalmış.
Oo. Hemen onları bulacağım. Ha, burada biri var. Silah almış olabilir. Koşuyorum ben öldürmeye.
Bu arada arkadaşlar, bu gördüğünüz tavuk adamın elbisesi ücretsiz.
Aa, silah aldı. Evet.
İsteyen alabilir yani. Çok güzel.
Aratmayana Türkiye yazın çıkıyor.
Ve de bakın size kendi kıyafetimi göstereyim. Bu da bedava. Robux'suz yani.
Ama ben çok beğendim bunu. Bir sefer de böyle yapayım dedim. Hiç böyle yapmadım. Normalde karakterim Billy'ydi de böyle yaptım.
Bir kişiyi daha öldürdüm.
Hadi izleyelim. Ha, bu değil. Tamam.
İzliyor musun?
Son iki kişi kalmıştı ama maalesef ki tavuk adam öldü.
Ya. Öldüm ya.
Tüh. Arkadaşlar isterseniz bu karakterimin nasıl yapıldığını size gösteririm. Sonra şu saçımdakini bir tane oyundan almıştım. O oyunu da isterseniz gösterebilirim. Bir ara. Bu güzel ya. Kazansın. Ya bunun şeyi de çok güzel. Bunun yüzü de bedava. Yani Robux'suz. Böyle bir tane yüzsüz bir şey var. O da bedava. Aynı Robux'suz.
Masum oldum.
Bu sefer ben de şerif oldum.
Oo.
Katilini inşallah vururum.
Ben gösteririm sana.
Tamam. Kesin bu.
Ben pusacağım burada.
Bundan şüpheleniyorum. Arkadaşlar vursam mı? Arkadaşlar o değilmiş. Şu. Şu.
Ölürsen ben alıp vururum. Ben aldım silahını.
Değilmiş arkadaşlar.
Burada katil. Katil bu.
Tamam.
Küçük adam.
Arkadaşlar yanlış kişiyi vurdum. Kimi vurdum ben, bunu mu vurdum?
Ben burada olmam. Allah.
Özür dilerim kardeş.
Ya öldüm ya.
Bir şey olmaz. Şuraya bir de balkon var mıydı? Oraya balkon geldi ama çok güzel oldu. Bence bu haliyle daha güzel. Aa bakın balkon. Ha Simon. Bacon. <laughs> Bacon değil doğru. Simon. Bu arada bu oyundan sonra Simon diyor ki oynayalım mı?
Olur.
Hatta videosunu da çekeriz arkadaşlar. Simon diyor ki bayağı bir eğlenceli bir oyun.
Arkadaşlar benim kanalımın ismini yazacağım. Beni de takip edin.
Evet. Onu da beni de takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Dur, dur yazsaydım.
Görüşürüz değil. Daha bitmedi.
Arkadaşlar bu benim Roblox yazamadım. Yazamadım.
Bir şey olmaz.
Heceleyeyim dur.
Arkadaşlar yazayım mı? Video çekiyoruz. Videomuza katılmak isteyen var mı diye. Dur ben bir yazacağım.
Bu heceledim.
Roblox kanalı
922.
2. Evet arkadaşlar Türk varsa belki bizim videomuza katılır diye yazacağım.
Niye küçük lan?
Evet arkadaşlar yazdım. Bence onlar anlar. Evet arkadaşlar. Tavuk adamın şarjı bitmiş.
Ben içeride oynayacağım.
Evet. Tek kaldık. Masumum. Olabilir. Bu orta çok güzel. Ben bu ortayı çok seviyorum. Bahçe var. Katil hemen bu bahçeye geliyor. Bakın bakın direkt ben dolaştım. Ölmeydi miydi? Tavuk adam da ölmüş. Karşımda doğdu. Tavuk adam. Bir saniye arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada çok teşekkür ederim. Diğer çektiğim video birisi 13 görüntülenme almış, birisi de 31 görüntülenme almış. Çok teşekkür ederim. Durun bir saniye şey yazacağım. Şu anda arkadaşlar 8.45 dakika oldu. Arkadaşlar ya öldüm. Bayağı bir zaman geçti arkadaşlar. Birazdan kapatacağım.
Neyse artık ben tavuk adamı çağırıp kapanışı yapacağım. Bakalım ne yapıyor şu an tavuk adam. Onu izleyelim tabi ölmediyse. Evet, ölmemiş. Şimdi öldü. Tamam, şimdi yazabiliriz. Tamam, yazdım. Orada bir şey yazıyorum da. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı ve tavuk adama abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Sahne kapatamıyorum. Neyse, görüşürüz.